Sen hiç gecenin gizeminde ateş böcekleri ile sohbet ettin, şarkılar söyledin mi? Sen hiç bulutlar ekip yağmur kuşları ile gök kuşağına uçtun mu? Sen hiç fırtınalarda dostluk hikayeleri ile tutsaklığını yendin mi? Sen hiç zemherilerde temmuzlar yaşadın mı? Baharlar kuşandın mı? Sen hiç yalın ayak yağmurlarda yürüdün mü? Soğuk kış gecelerinde sevda şiirleri dinledin mi? Sen hiç sevmeyi denedin, sen hiç sevdin mi? Yüreğin bir serçenin yüreğine benzedi mi? Gözlerinde gülümseme, dudağında titreyiş. Gecenin bir yarısında uykuların bölünüp tüm düşlerin yuvarlandı mı uçurumlardan? Tüm imkansızlığa göğüs gerip haykırdın mı sevgisizliğe? Sessizlik türküleri söyleyip seni sensiz yaşadın mı? Vefasızlığa haykırırken düğümlendi mi boğazın? İşte ben buyum iki gözüm. Yaşanması gerekenleri yaşadım. Yüreğinde sevgi taşıyan herkes gibi. Ve bir gün mutlaka, mutlaka şafağa umutla bakıp güneşin ilk ışıkları ile kucaklayacağın sevgiyi, Dostluk türküleri söyleyeceğiz birlikte. Geceye inat, gökkuşağına. Ne karamsarlık engelleyecek bizi, ne de biz korkacağız karanlıktan ve karamsarlıktan. Umut dolu yüreğimiz susmayacak. Unutma ki umutsuzluk umududur düşmanın. Biz düşmanı olacağız umutsuzluğun. Unutma ki sevginin, dostluğun bir diğer adı da umuttur. Yarınların, yarınların umut olması umudu ile. Yarınların umut olması umudu ile. Yazan Yılmaz Kaya, Yorum Hürrem.